Bana versene lan.
Revire, revire giren tüp hocam. Revire giren biber gazı çatısında da var. Çatısında da var.
Çatıdakini bana ver. Çatı, çatıdakini göster.
Nuriye Doğan. Nuriye Doğan. Çatıdaki öbür tarafa ben yangın söndürme tüpüyle girdim. Öbür tarafa gitti.
Buluruz şimdi, dur. Buranın revir olduklarını, olduğunu bildikleri halde durup dururken hiçbir şey yokken ortada gaz sıktı polisler.
Bir kere yandı, bir kere yandı, bir daha kolay kolay yanmaz. Ben getireyim, ben getireyim. Ben çok acıyor.
Şu kapsülü bulduk mu?
Buluyor, arıyor.
Abi kim kamerayı çekiyor? Avukata teslim edeceğim. Kim kamerayı çekiyor? Avukata teslim edeceğim.
Kapsülünü bulursanız lütfen.
Kapsül burada.
Revire atıldığını belli edin ama.
Tamam, videoyu çektik. Revirin de videosunu çektik.
Evet, revire atıldığını belli edin.
Suyun halini çek. Al, duman çıkıyor. Al.
Al bunu. Al bunu.
Abi
kapatın orayı, kapatın orayı. Yok, kapsül lazım.
Üzerlerinde hiçbir yazı yok. Ne olduğu belli değil. İçine ne koymuşlar belli değil.
Gidiyorum.